Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Savaş Alanı Zafer Parkuru karosunu ve ilk iki haftanın Gladyatör Birliği karosunu anlatacağım. Savunmada, saldırıda hangi şampiyonlar iş yapabilir tahminlerimi söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, son iki haftanın Gladyatör Birliği karosunu e, son iki hafta kala yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi önce karoya geçelim. Ee, Zafer Parkuru karosundan bahsedelim. Burada destan desteği de bir karo var arkadaşlar. İngilizce yazılmış. Bu çok önemli bir karo değil arkadaşlar. Bu savunma karosu değil, saldırı karosu. Ee, bunun denemesini yaptım arkadaşlar. Yani pek bir faydasını görmedim. Sadece destan etiketli şampiyonlar için geçerli. Yani burada mesela Warlock'a bakın dört yazıyor değil mi? Sadece üzerinde dört işareti olan şampiyonlar için geçerli. Ee, diyor ki ağır saldırı atarsanız alev yükü kazanırsınız diyor. İşte yüze çıktığında e, işte her ağır saldırı atmanızda e, beşer onar falan alev yükü kasıyorsunuz. yüze çıktığında arkadaşlar işte maksimum yüze çıkıyor. Ondan sonra da e, vururken rakip arkadaşlar fazladan hasar verirsiniz diyor. Saldırınızın yarısı kadar diyor. Ee, çok bir faydası yok arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Ee, şuradan Warlock'a mesela gelelim. Hatta şeylere tıklayalım. Ee, dört işareti olanlara aynen. Bu şampiyonlar için geçerli arkadaşlar. Ee, sadece saldırı için geçerli. Ee, bu arada çevirisini yaptım öyle e, biraz anlayabildim yani. Türkçesini keşke yazsalardı. Bakın burada beş bin dokuz yüz doksan beş saldırı gücü var diyor. Bakın yeşil yazıyor. altı bin diyelim. Bunun yarısı kadar fa-, vurursunuz diyor yani yüze çıktığınızda. Yani üç bin hasar vereceksiniz arkada fazladan. O da çok e, fark etmiyor arkadaşlar. E, yani bu karoyu es geçin gitsin. Yani kadronuza e, fantastik dörtlü etiketli şampiyonları almanıza gerek yok. Yani o dört yazan şampiyonları. Neyse. Diğer karolara geçelim. Ee, yenileme ve zırhlanma karosu var arkadaşlar. Her yirmi saniyede yenilenme ve zırhlanma açıyor. Ee, dövüşün başında da açıyor. Ee, canının yüzde yirmi beşini iyileştiriyor diyor. Bu karo da çok zor bir karo değil. Ee, tabii ki biraz dövüşü uzatıyor arkadaşlar. Ee, işte mistik şampiyonlar alırsanız ya da yenilemeye kapatan bir şampiyon alırsanız daha hızlı döversiniz. Ee, diğer karoya geçelim. Ee, asıl sıkıntı olan karo bu arkadaşlar. Çok sıkıntı değil de dövüşü uzatan karo bu. Ee, rakip özel saldırı attığınızda arkadaşlar yüzde otuz oranda pasif korkaklık alıyorsunuz. Maksimum iki tane. Yani arda arda e, özel saldırı atarsanız mesela kaç saniye sürüyormuş? on beş. on beş saniye içinde tekrar özel saldırı atarsanız e, yüzde altmış oranında korkaklık alacaksınız. Korkaklık ne işe yarıyor? Özel saldırılarınız daha az vuruyor arkadaşlar. Size e, güzel bir örnek vereyim buradan. Arnim Zola arkadaşlar. Arnim Zola'ya özel saldırı attığımızda hasar veremiyoruz değil mi? Çok az canı gidiyor. Çünkü bu şampiyon arkadaşlar bize her özel saldırı atarken e, bize yüzde doksan oranda korkaklık veriyor arkadaşlar. Bakın burada korkaklık yazıyor ve yüzde doksan oranda diyor. E, hasarımız yani yüzde doksan düşüyor. Burada da Arda da aynı özel saldırı, yani Arda da özel saldırı atarsanız e, yüzde altmışa çıkar. Yani e, dikkat etmeniz gereken şey şu. E, hasarını özel saldırıyla veriyorsa bir şampiyon e, hasarınız düşecektir. E, ve biraz dövüşü uzatacaktır arkadaşlar. E, şimdi şampiyonlara gelelim arkadaşlar. Kimler iş yapabilir ya da yapmaz. yedi yıldızlara gelelim, altı yıldızlara sonra bakarız. Mesela örnek verecek olursak ve şöyle bir şey de var. Özel saldırıyla zayıflatıcı veriyorsa bir şampiyon e, o zayıflatıcıların da hasarı düşüyor. Örnek verecek olursak Deadpool, X-Force, By Sinister arkadaşlar. Bu şampiyonlar özel saldırı attığında zayıflatıcı veriyor. Özel saldırı hasarına bağlı olarak zayıflatıcı veriyor. Ya da altı yıldıza örnek verecek olursak Kate Bishop arkadaşlar. Ee, özel saldırılarında ani soğuk veriyor ya. O ani soğuk hasarı da düşecektir. Ee, bu da dövüşü e, uzatmak anlamına geliyor. Ee, birkaç şeyi anlamadım burada. Ee, şurada mutant sınıfından tıklayalım mesela. Ee, burada arkadaşlar Dazzler'la girdiğimde çok ha-, az hasar veriyor. Bunun sebebini anlamadım. Yani bir L iki attım Photon'a. E, yayında, yayına gelenler görmüştür. Ee, yüzde on canı aldı arkadaşlar. Bir de daha öncesinde L bir atmıştım. Ee, enerji kırılganlığı vermiştim. Normalde Dazzler biliyorsunuz tek atar L ikide. Ee, yani iki yüz K, en az iki yüz K vurur. Ama arkadaşlar canını, yani rakibin yüzde on canını bile alamadım. Bu çok fazla etkileniyor bu karodan. Ee, o yüzden bunu Dazzler'ı kesinlikle almayın. Şimdi bilim sınıfından bakalım mesela e, hasarını özel saldırıyla veren şampiyon var mı yok mu? Burada mesela işte Photon, Titania, Silky Hulk'ı kesinlikle alabilirsiniz. Bu şampiyonların düz vuruş hasarları iyi. Ama Silk'in e, hasarı daha çok özel saldırısından geliyor arkadaşlar. E, o yüzden şeye dikkat edin. E, rakibin genelde canı azken özel saldırı atıp öldürüyorduk ya. E, bu sefer ölmeyebilir, ona dikkat edin arkadaşlar. Burada bakalım e, özel saldırıyla hasar verebilen e, veren şampiyon var mı? Mesela Red Guardian arkadaşlar. Red Guardian hasar bayağı bir düşer.
Burada başka gözüme çarpan bir şampiyon yok arkadaşlar. Ee, mesela gidip e, Alev Adam e, Alev Adam'ı destenize almamazlık etmeyin arkadaşlar. Bunun hasarı özel saldırıdan gelmiyor. Düz vuruştan geliyor. Ya da domuzu almamazlık etmenize gerek yok. Ee, burada ölümsüz şey halkı almamıza gerek almamanıza gerek yok. Ee, şeyleri de söyleyebiliriz. Ee, şimdi yenilenme karosu da var ya, yenilemeyi e, kapatan bir şampiyonla da girebilirsiniz. Aynı zamanda çaresizlik ustanız açık ve fullse e, bu şampiyonlarla, yani zayıflatıcı veren şampiyonlarla da rakibin yenilemesini azaltabilirsiniz arkadaşlar. Kopyası ilk zaten yenilemeyi kapatıyor. E, Titania ile e, iyileşme engelleme atmıyor ama çaresizlik ustanın sayesinde e, rakibin iyileşmesini azaltabilirsiniz. Hatta sıfıra kadar düşer arkadaşlar. Poton zaten korkutma veriyor. Rakip yenileme yapmıyor. Rakibe vurmanız yeterli arkadaşlar. Ölümsüz şey altta zaten yenilemeyi tersine çeviriyor. Çaresiz ustanız varsa e, daha hızlı çevirir arkadaşlar. Yani biraz e, oranı düşük ama e, çaresiz ustanın sayesinde de yenilemesi kapanır arkadaşlar. Biraz D bir ile oynamak gerekiyor. Ya da Kont Neferia işte kapatıyor. Ee, burada bakayım. Alev Adam kapatıyor. Dövüş öncesi sayesinde işte Nova Alevi ile falan kapatıyor arkadaşlar. Void kapatıyor ama e, yenileme çok fazla olmadığı için arkadaşlar e, tersine çevirmesi e, hem uzun sürer hem de çok fazla etkili olmaz. Burada beceri sınıfına bakalım. Mesela Shang-Chi bayağı etkilenir. Özel saldırı e, hasarını özel saldırıyla verdiği için. Mantis'i denedim arkadaşlar. Tek L ikide almıyor ama yine iş görüyor. Mantis'i alabilirsiniz. Ama e, Poton'a ben öncelikli olarak kuru kafayı kullanmayı düşünüyorum. Burada bakalım e, şeyi Okoye yeni çıktı arkadaşlar. R üç olsaydı denerdim. E, bu, bu da şampiyon da özel saldırılarda zayıflatıcı veriyor. E, ne kadar etkileniyor onu bilemiyorum. E, onu denemek gerekiyor. Burada mesela Masakre'nin hasarı bayağı düşer arkadaşlar. Mutant sınıfında dediğim gibi Dazzler arkadaşlar almayın destenize, direkt çıkarın. Ben Sunspot desteme almadım. Bu da hasarı özel saldırıdan geliyor. Bunu zaten hiç yükseltmeyin arkadaşlar. Tam bir kanser. Hatta oyunda en büyük zaafı olan şampiyon bu şampiyon arkadaşlar. Karakter ileri gitmiyor, geride bekliyor ve kendinizi ge-, köşeye sıkıştırıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir saçma yanı var bu şampiyonun. Zaten bu da hasarını özel saldırılarda veriyor. Ee, bunun da hasarı bayağı düşer arkadaşlar. Gentle denedim. Gentle gidiyor arkadaşlar. Tek L ikide almasa da R, bende iki R üç arkadaşlar. Tek L ikide almıyor ama, e, yine iş görüyor. Bayağı yüksek hasara çıkıyor. Şimdi bu no-, Negasonic de yakma hasarı düşer ama bu zaten Negasonic arkadaşlar. E, çok fazla hasar vermiyordu yani, e, kısa sürede. E, zamanla rakibi yaka yaka öldürüyor. Bunu kesinlikle alabilirsiniz. Burada Deadpool almadım. Bu da kanama hasarı düşer diye. Sinister'ı aldım ama E, denedim. E, Bullseye'ye karşı denemedim ama başka şampiyona denedim. Bayağı hasar düşüyor arkadaşlar. iki dakika yetmeyebilebiliyor. Ama bunu savunmada da kullanabilirim diye e, aldım arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Ee, rakip arkadaşlar direkt zaten yenileme karosu olduğu için Warlock'u destesine alır yani. Warlock'u her zaman e, kadrosuna dahil eder ve Sinister genelde savunmada iş yapmayabilir. Onu da belirtelim. Ee, bazı bazı şampiyon arkadaşlar e, yani göz korkutmak için de alabiliyorum. Mesela Sinister rakip Bullseye aldı diyelim. Belki Sinister'la e, çok geç keseceğim. Sinister'ı desteme orada kadroya aldım diyelim. Ekibe aldım. E, yedili ekibe. E, rakip belki Bullseye'yi savunmaya atmayacak arkadaşlar Sinister'ımı görünce. E, böyle bir etkisi de olabiliyor. Burada bakalım e, Fırtına'nın biraz hasarı düşer ama bu şampiyon çok yüksek hasarlara çıktığı için yine iş göreceğini düşünüyorum. Burada başka gözüme çarpan şampiyon yok arkadaşlar. Tabii ki Onslaught Domino'nuzu da destenize alın. Kozmik sınıfında Thanos'u, yılanı zaten kesinlikle alıyorsunuz. Burada Vox'un arkadaşlar hasarı düşmüyor. Çünkü bunun e, bozma hasarı arkadaşlar zamanla artıyor. Direkt e, rakibe yirmi k otuz k hasar vermiyor. Yani binden falan başlıyor diyelim ki e, yirmi bine otuz bine kadar falan çıkıyor. Yani zamanla artıyor. Bu korkaklıkla hiç alakası yok arkadaşlar. Bunu kesinlikle destenize alıyorsunuz. İşte burada olağanüstü demir adamın hasarı düşer. Scream'in hasarı düşer. Bu da özel saldıranda zayıflatıcı falan veriyor. Bir de özel L X'i yüksek hasara çıktığı için bunun da hasarı düşer arkadaşlar. Burada Galan'ı test edemedim. Galan acaba e, arkadan sektirdiği hasar düşüyor mu düşmüyor mu? E, bunu bilmiyorum arkadaşlar. E, bunu denemek gerekiyor ama ben de yedi yıldız Galan olsaydı kesinlikle alırdım. Ama R üç olması, e, olmasını da isterdim. Burada koruyucunun evet hasarı düşüyor, denedim arkadaşlar. Ee, ama koruyucu çok sağlam bir şampiyon. Hem savunmada da kullanılabiliyor. O yüzden bunu kesinlikle desteme alıyorum. Bir de bende Domino R dört olduğu için Domino antisi kesinlikle bana lazım arkadaşlar. Rakibin Domino'sunu banlayamam çünkü bendeki R dört arkadaşlar. Ee, şurayı denemiştim. Yine iş yapıyor arkadaşlar. Warlock kesinlikle destemde oluyor. Çünkü yenileme karosu var arkadaşlar. Ha bir de e, iyileşmeye engelleme atan şampiyonlar da e, iş yapabilir. Ee, burada Lady almanıza gerek yok arkadaşlar. Bunun hasarı bayağı düşük zaten. Burada iyileşme engeli atan şampiyon Omega Sentinel var. Ama Omega Sentinel arkadaşlar hasarı özel saldırıdan geliyor. Çünkü özel saldırıda zayıflatıcı veriyor. Asıl hasar zayıflatıcıda. Ve o zayıflatıcının hasarı düşer. Ee, bu da biraz dövüşü uzatır arkadaşlar. Burada şeyi almamazlık etmeyin, şokçuyu. Çünkü bunun hasarı özel saldırıdan değil ağır saldırıdan geliyor arkadaşlar.
Ee, burada bakayım. Başka gözüme çarpan bir şampiyon yok. Ee, Mistik sınıfına bakalım. Burada Chavez'in hasarı düşer arkadaşlar. Shatra'nın bozma hasarı düşer. Bu Juggernaut arkadaşlar hasarı sadece özel saldırıdan gelmiyor. Özel saldırıdan sonra düz vuruş yaptığınızda daha yüksek hasar veriyor. O yüzden Juggernaut'ı zaten kullandım, denedim. Bayağı güzel gidiyor arkadaşlar. <clears throat> Kesinlikle alın. Burada Kuşalan yakma hasarı düş-, yakma hasarının düşeceğini düşünüyorum. Ben de yıldız olmadığı için deneyemedim. Ee, ama yine desteme alırdım ben de olsaydı arkadaşlar. İlla ki Serpent antisi lazım arkadaşlar. Ee, burada bakayım. Tikra varsa sizde Tikra'nın da hasarı düşer. Bunun da hasarı özel saldırıdan geliyor. Kurt adamın da özel saldırı hasarı düşer arkadaşlar. Ritra'nın da düşer eğer saldırıda da kullanma kullanırsanız eğer, ona dikkat edin. Ee, ha şunu da söyleyeyim. Mistik ustalığınız varsa e, mistikler bu karoda çok iş yapar arkadaşlar. Hem takviye kapatabilirsiniz. Hem e, ya mistik ustalığı sayısı kapatmıyorsunuz da yanlış anlaşılmasın. E, rakibin e, üzerinden e, zırhlama ve yenileme takviyesi kalktığında mistik ustalığınız sayesinde daha fazla güç basabilirsiniz. E, bir de e, rakibe yani e, her yirmi saniyede bir yenileme ve zırhlanma açacaklar ya. E, o mistik şampiyonlarla e, bunları kapatabilirsiniz. Ya da işte ne bileyim Şatra ile bunları rakip üzerinden hızlı kaldırabilirsiniz. İşte Juggernaut mesela kapatabiliyor. Rintra kapatabiliyor. Sasquatch kapatabiliyor arkadaşlar. Wiccan kapatıyor da Wiccan'ı yükseltmeyin arkadaşlar. Onun Allah belasını versin. Neyse. Ee, burada Diablo kapatabiliyor. Hmm, Hood kapatabiliyor. Araf kapatabiliyor. Kuşala kapatabiliyor. Longshot'ın da mesela bu da kapatıyor ama bunun da yakma hasarı düşer arkadaşlar. Özel saldırıda verdiği e, özel saldırıda hasar verebiliyor. Çünkü özel saldırıda yakma hasarı veriyor. E, Karo'da mesela yüzde dört yüz karosu olsaydı bu tek L ikide alırdı. E, Karo'da korkaklık var. Hasarı düşecek. O zaman bunun da yakma hasarı da düşer arkadaşlar. Burada Tikra kapatabiliyor ama dediğim gibi Tikra'yı almayın derim. Başka da gözüme çarpan yok arkadaşlar. E, altı yıldızlara bakalım son kez. Burada e, Kate Bishop'ı denemedim. Ama arkadaşlar e, geçenki yayınımda rakip Kate Bishop'la benim Arnim Zola'yı elli beş saniyede almıştı. Benim Arnim Zola R üç. E, elli beş saniyede almıştı. Yani demek ki gidiyor arkadaşlar. Bunu desteğe aldım. E, siz de alabilirsiniz ama deneme fırsatım olmadı dediğim gibi. Burada bakayım. E, işte C G R'yi kullanamamak üzdü arkadaşlar. Bu şampiyon da beş altı sezondur hiç kullanamıyoruz maalesef. O beni üzüyor. Şimdi bir destemi göstereyim arkadaşlar.
Destemi merak edenlere gösterelim. Sınıf sınıf gösterelim. Bilim sınıfına e, bu şampiyonları aldım. Hulk'ı alamadım. Belki Hulk'ı da alabilirim. E, şimdilik böyle arkadaşlar. Burada Photon Titania'yı kullandım. İş yapıyor. Silk'i kullanmadım sanırım. Hatırlamıyorum. Beceri sınıfında Mantis'i kullandım. Kuru Kafa'yı kullandım. Kate Bishop'u kullanmadım. Diğer e, diğer üç şampiyon da savunmada kullandım arkadaşlar. E, Mutant sınıfı böyle. Burada Gentle kullandım gidiyor. Negasonic kullandım gidiyor. Sinister çok iyi gitmiyor. Dust'ı ne savunmada ne saldırıda kullandım. Şimdilik fırsat olmadı. Onslaught'ta Domino'yu zaten savunmada kullanıyorum. Kozmik sınıfı böyle arkadaşlar. Ee, bu üç şampiyon da kullanıyorum. Ee, Thanos saldırıda da kullandım. İyi gidiyor. Vox saldırıda çok kullandım. Güzel gidiyor arkadaşlar. Ee, teknoloji sınıfında Stark Örümcek e, zaten hasarı düz vuruştan geliyor. Bu her türlü iş görüyor arkadaşlar. Ee, Warlock kullandım. İyi gidiyor. Ee, Shuri kullandım. Bir defa sanırım. Ee, gitti diye hatırlıyorum. Tam emin değilim. Ee, koruyucu kullanmıştım. Tek de ikide almamıştı arkadaşlar. Ee, ama e, rakibe karşı yüzde yüz canla çıkmıştım arkadaşlar. Çok dayanıklı bir şampiyon yani. Mistik sınıfında Juggernaut'ı kullandım. Gidiyor. E, Chavez'i Serpent'e karşı kullanmıştım. Süre yetmemişti arkadaşlar. Ee, yani Serpent'i yüzde bir cana bile getirememiştim. Maalesef e, Serpent'e karşı çok iyi gitmiyor arkadaşlar. Çünkü bunun hasarı özel saldırıdan geliyor. Ee, ama mecburiyetten almak durumundayım. Çünkü bende Serpent antisi yok. Kuşal olsaydı e, Chavez yerine alabilirdim. Shatra'yı deneme fırsatım olmadı arkadaşlar. E, Juggernaut kullandım. Güzel gidiyor. E, diğerlerini de kullanmadım. Bir tılsımlıyı savunmada kullanmıştım. Şimdi almadığım şampiyonları gösterelim. beş yıldız tıkladık yanlışlıkla. yedi yıldız R üçe gelelim. Gambit'i saymıyoruz zaten. Ee, Ebony almadım. Belki desteme tekrardan alabilirim. Dazzler'ı kullanmıştım. Çıkardım. Almayın. Sunspot'u hiç denemedim. Çünkü bunda hasarı özel saldırıdan geliyor. Cyclops söylemiştik. Burada Hulk'ı alabilirim. Ee, Deadpool X-Force'u denemedim. Ee, bakalım e, sezon başlarında rakipte görürsem ve iş yaptığını düşünürsem alabilirim arkadaşlar. Ee, burada altı yıldızlara bakayım. Burada mesela Hulkling'i alamadım. Ona üzüldüm. Çünkü Hulkling'in de hasarı özel saldırıdan geliyor arkadaşlar. Ee, bunun da hasarı düşecektir. C G R'yi alamıyoruz. Bunun da hasarı özel saldırıdan geliyor. Yani düz vuruş da vuruyor ama özel saldırısı da e, yüksek hasarlara çıkabiliyor. Burada başka gözüme çarpan bir şampiyon yok. Bir kalan denemedim işte dediğim gibi.
Ee, başka da yok gibi arkadaşlar. Benim destem böyle. Bir de şeye bakalım. Ee, elimizde olmayan şampiyonları söylemeyi unuttuk. Burada sahip olunmayana tıklayalım. Heh. yedi yıldızlardan bakalım. Mesela Bastion hasar arkadaşlar özel saldırıdan geliyor. Bunun hasarı düşer. Ee, burada bakalım. Jack'in mesela hasarı düşer arkadaşlar. Ee, bunu deneyen varsa yorumlarda belirtsin. Ama yedi yıldız R üç Jack'i soruyorum. R dördünü değil arkadaşlar. R üç hali iş görüyorsa yorumlarda yazın. Ona göre ben de <laughs> rakipte banlayıp banlamamaya karar vereyim. Çünkü bende mutant sınıfı çok fazla var arkadaşlar. Jack de iyi bir anti olduğu için genelde banlayabiliyorum bu Jack'i. Eğer rakipte tabii ki Yelena, Jean Grey gibi şampiyonlar yoksa bunu banlayabiliyorum. Burada işte Anka kuşu da varsa Anka kuşu, Jean Grey, Yelena'yı banlıyorum arkadaşlar görürsem rakipte. Burada Ant-Man'in hasarı düşer. Ee, bu şampiyon da hasar özel saldırıdan geliyordu sanırım. Bunun da hasarı düşer eğer bulursanız söyleyeyim. Ee, bunun hasarı hem özel saldırıdan hem düz vuruştan da geliyor arkadaşlar. Ama bunun da özel saldırıdaki hasarı düşer, ona dikkat edin. Ee, bunun güç, güç iğnesi hasarı düşmez diye düşünüyorum ama bilemedim. Burada Sentinel'in işte zayıflatıcı hasarı düşer ama zaten saldırıda kullanmıyorsunuz. Burada da başka gözüme çarpan şampiyon yok yani. Burada e, şokçuyu falan söyledik. Tigra'yı söyledik yani. Tekrara gerek yok. Gözüme çarpanlar bunlar. Şimdi gelelim e, ilk haftanın Gladyatör Birliği karosuna. Yine bu aynı karolar var arkadaşlar. Ekstra ne karo var? Diyor ki rakipte zırhlanma varsa ve vurursanız gücünüz yakılıyor ve hasar yiyorsunuz arkadaşlar. Bu nedir? E, İttifak Savaşı'ndaki üçüncü yolun karosu arkadaşlar. E, karolar yine değişmediyse tabii bir bakalım. Bir karoya bakmam lazım. Bu üçüncü yolda vardı arkadaşlar güç yakma karosu. Bir tıklayalım. Burada mı? Hmm, bu kanama veriyormuş. Rakipte zırhlama varsa. Bu değil. Ee, burası değişmiş. Maalesef karo değişmiş arkadaşlar. Ee, zaten eski halini hatırlıyorsunuzdur. Eski halinde arkadaşlar rakipte zırhlama varsa ve vurursanız gücünüz yakılıyordu. İnsanlar kimlere de giriyordu? Ya zırh kıran bir şampiyonla giriyordu ya etkisiz bırakan bir şampiyonla giriyorlardı. Ya da güç yakma yemeyen bir şampiyonla giriyor. Güç yakma yemeyen şampiyonlar genelde kozmik şampiyonlar. Mesela örnek verecek olursak Galan arkadaşlar güç çakma bağışık. Haklık güç çakma bağışık mıydı? Bir bakalım. <clears throat> Ee, zehir şok bağışık, güç boşaması, güç çalma ve güç yakmaya bağışık diyor arkadaşlar. Aynen. Ee, ama dediğim gibi Hulkling'de hasarı düşecek. Yine korkaklık e, karosu var arkadaşlar. Ee, güç çakmayı verseniz de korkaklık karosu var. Hasarı yine düşük kalır. Sadece işte rakipten e, hasar yemeyeceksiniz alırsanız Hulkling'i. Burada Serpent sanırım azaltıyordu arkadaşlar güç çakmayı. Bakmak gerekiyor. Güç kilidi, özel kilit ve iyileşme engelleme. Bağışık kader mührüne bağışık diyor. Ani soğuk bağışık kanamaya hasarını azaltıyor. Güç çakma etken tesirini yüzde altmış azaltır diyor. Yani bu da e, rakibe rakip güç çakma uygulandığında diyelim ki beş bin hasar veriyor. Bu da arkadaşlar onu yüzde altmış azaltacak yani atıyorum üç bin, iki bin iki yüz vuracak falan rakip diyelim. beş bin yerine iki bin vuracak. iki bin iki yüz falan vuracak arkadaşlar. Bu sadece hasarını azaltacak ama yine hasar yiyeceksiniz E, alırsanız. Burada Vox güç çakma bağışıklı herhalde. Bir bakalım. Aynen güç çakma bağışık. Vox'u mesela rahatça kullanabilirsiniz. E, Gladiatör'e bakalım. Güç çakma var mı bağışıklığı? Aynen güç çakma bağışıklığı var arkadaşlar Gladiatör'ün. Ee, ama bunun da hasarı işte özel saldırısındaki zayıflatıcıdan geliyor. Bunun da yine hasarı düşer. Ama e, mecburiyetten kullanabilirsiniz. Burada e, mesela Thanos saldırıda kullanabilirsiniz. Çünkü zırh kırıyor arkadaşlar. Burada bu Vision Arcus'ta e, kullanmazsınız ama yine de söyleyelim. E, güç çakmanın hasarını düşürüyor. Bir de bu zaten şa-, bu şampiyon zırh kırıyordu. Burada Nullu saldırıda kullanabilirsiniz. Çünkü e, zırhlanmayı yok ediyor arkadaşlar. E, bu Scream bir bağışıklığı var mıydı? Bakalım, sanırım yoktu arkadaşlar. Ama bu e, rakibe vurduğu zaman zırh kırma uyguluyor arkadaşlar. Bunu kullanabilirsiniz. Burada bakalım başka var mı? Venom e, teknolojilere karşı güç çakma bağışıklığı var mıydı bilmiyorum. E, aynen teknoloji şampiyonlara karşı güç çakma bağışıklığı var. Bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun hasarı zaten düz vuruştan geliyor. Düz vuruştaki genelde kanama hasarından geliyor arkadaşlar. Ee, Venom'u alabilirsiniz. Teknolojilere karşı kullanabilirsiniz. Gala'nın güç çakma bağışıklığı vardı sanırım. Bir bakalım. Ee, nerede yazıyormuş? Bakalım. Güç boşalması, güç çakma aynen. Ee, güç çakmaya da bağışıklığı var. Galanda saldırıya alabilirsiniz arkadaşlar.
E, Terax'ı da vardı sanırım. Ama kullanmazsınız saldırıda. Bu şampiyonun var mı bir bakalım. Bu şampiyonu hiç bilmiyorum. Sadece hasarlarını görmüştüm. Yakma bağışıklığı var ama güç yakma yazmıyor arkadaşlar. Özel kilit bağışıklığı varmış. Güç kilidi bağışıklığı varmış. Güç yakma bağışıklığı yok. Ee, bu şampiyonlar arkadaşlar saldırıda kullanabilirsiniz. Ee, işte mesela sıkıntı olacak şampiyonlar e, zırhlama açan şampiyonlar olacak arkadaşlar. Zırhlama açan şampiyonlar genelde teknoloji. Mesela bu kızıl kafatası sıkıntı olacak. Burada Warlock sıkıntı olabilir. Koruyucu sıkıntı olabilir. İşte Demir Adam sıkıntı olabilir arkadaşlar. İşte Giyotin e, zırhlanma açıyor. Lady açıyor. Burada da Rezil Demir açıyor. Ironheart açıyor. E, bu çöp açıyor. Bu da açıyor. Bu açıyor. Hulkbuster açıyor. İç Savaş Muharebi açıyor. Ant-Man açıyor. Omega Sentinel açıyor. Ee, Ultron açıyor arkadaşlar. Ee, pasifi sayıyor mu bilmiyorum. Pasif sayıyorsa bu demir adam da sayılır arkadaşlar. Ee, özellikle Kızıl Kelle'nin e, çok iş yapacağını düşünüyorum. Ee, Kızıl Kelle'ye arkadaşlar Vox ile girmek lazım. Hiç hasar yemeyeceksiniz ya da kalanla girmek lazım arkadaşlar. Başka kimle girme? Mesela bir Thanos'la girmeyin. Bu çok fazla zırhlanma açtığı için e, onun zırhlamalarını kaldırana kadar çok fazla hasar yersiniz arkadaşlar. Ya da bir Null'la girdiğinizde e, kaldırana kadar baya bir hasar yersiniz. Abi Vox'la hiç hasar yemezsiniz. Scream'le de girdiğinizde işte şansa bağlı zırh kırması arkadaşlar. E, kaldırana kadar belki çok fazla canınız gidebilir. Venom'la girebilirsiniz. Kalan'la girebilirsiniz. Medusa da zırh kırıyor, onu söylemeyi unuttuk. Ee, ama işte bu da sadece orta saldırıda zırh kırıyor. Ee, bir de rakip bir tane zırhlanma açıyorsa, bir kızıl kelle değilse Medusa'yı kullanın. Yani bir tane zırhlanmasını kırarsınız. Bir kere L bir atarsınız. Ee, parçalanmış zırh verdikten sonra arkadaşlar bir daha zırhlanma açamaz. Ee, ondan sonra dümdüz oynarsınız yani. Diğer sınıflara bakalım. Hmm, zırhlanma açan var mı? Bu sınıflarda yoktu sanırım. Ya tabii bir de şey de var. Diyor ki rakipte zırhlama varsa güç çakma hasar yiyeceksiniz. Etkisiz bırakan bir şampiyonla da girebilirsiniz arkadaşlar. İşte biraz önce Zafer Parkuru için saydığım şampiyonlar var ya, işte Juggernaut gibi, Rintrah gibi, ne bileyim Wiccan gibi. Bu yüce büyücü söylemeyi unuttum, bu da var arkadaşlar. İşte Diablo gibi, Hood gibi, Araf gibi, Kuşala gibi, Longshot gibi, e, Tigra gibi işte bu şampiyonlara sayabiliriz. Ama dediğim gibi yine korkaklık karosu var. Ee, mesela Tigra'nın yine hasarı düşecek. Mecburiyetten e, belki e, almak durumunda kalabilirsiniz arkadaşlar. E, bunu belirtmiş olalım.
Yani Gladyatör Birliği'nde daha çok e, savunmada teknoloji şampiyonları olacak. Ve rakibin genelde kozmik şampiyonlarını banlayacağız arkadaşlar. Ben burada yine Yılan, Thanos ve Vox'u alırım. Ekstradan Galan alabilirim. Ee, bu Zafer Parkı'nda eğer Hulkling iş yapacağı, iş e, yaptığını düşünürsem Gladyatör Birliği'ni de alırım arkadaşlar. Burada bakayım başka gözüme çarpan bir şampiyon yok. C G'de de zırh kırıyor ama e, bu karoda arkadaşlar dövüşün başında zırhlanma açıyorlar. Bir de e, rakibin e, zırhlanma açmasını engellemiyor arkadaşlar. Tabii ki kader mührü verdiğinde engelliyor da onu denk getirirseniz, o yüzden C G R almayın derim. Burada bu kırıyor da arkadaşlar L bir doldurduğunda, L iki doldurduğunda zırh kırıyor yani. Onu denk getirmeniz lazım. Burada başka gözüme Gamora da zırh kırıyor ama L birde kırıyor arkadaşlar. Onu yine denk getirmeniz lazım. Beklemek durumunda kalırsınız. Bir de bunun hasarı özel saldırıdan geliyor daha çok. O yüzden bunu almayın derim. Ee, benim gözüme çarpanlar bunlar arkadaşlar. Yanlış ve eksik söyledim varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz arkadaşlar.